Bir can ile yedi kere beş alemi dolaştık. Her seferde tende olan nefis ile dalaştık. Dışta gözü kör ederek gönül gözle savaştık. Savaşarak turab olup pervaneyiz aşk ile. Bu yola herkes giremez, girse bile bilemez. Bilmeyerek giren olsa sırrımıza eremez. Her Adem'in harcı değil, bu ummanda yüzemez. Ledün için coşarak biz pervaneyiz aşk ile. Adem Hak'ta, Hak Adem'de, biz öğrendik göz ile. Cennette bir cehennemde varılmazsa öz ile. Kevser şarabından içip vahdet olduk meşk ile. Hak Muhammed Ali yolda pervaneyiz aşk ile. Adem Hak'ta, Hak Adem'de, biz öğrendik göz ile. Cennette bir cehennemde varılmazsa öz ile. Kevser şarabından içip vahdet olduk meşk ile. Hak Muhammed Ali yolda pervaneyiz aşk ile. Gürses sen de bu alemde seyran edip dalaştın. Kendini sen arar iken perişan çok savaştın. Arayıp da bulmak için tüm canları dolaştın. Bir olarak dolaşırken mestaneyiz aşk ile.